İnşallah ömrünün sonuna kadar mesut, bahtiyar bir şekilde bu yuvayı devam ettirirsiniz. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Меня зовут Панченко Татьяна Владимировна, мне двадцать три года. Э, Я с Украины. Мы познакомились э, с Шикаком в Украине. Знакомы мы три года.
Tatiana Panchiko Vladimirovna, onunla Ukrayna'da tanıştık üç sene önce. Ee, Ekonomi Üniversitesi'ni bitirdi. Şu an bankacı. Ee, bir sene önce evlenme kararı aldık ama bu Ukrayna Savaşı'ndan dolayı ertelemek zorunda kaldık. Şu an sadece kendi aramızda bir söz diyelim. İnşallah en kısa zamanda bu savaş biter de e, Ukrayna'da ve Yüksekova'da olmak üzere iki tane e, düğün yapmayı düşünüyoruz. Bütün bizim bütün arkadaşlar zaten Ukrayna'da kaldı. E, savaştan dolayı da bu şeyi ertelemek zorunda kaldık. E, Yüksekova için de e, Tanya'nın söylediği e, çok güzel yer, dağları falan, havası çok temiz diyor. Sadece zorlandığı kısmı dil. E, hem Kürtçe ağırlıklı olduğu için daha fazla e, sıkıntı çekiyor. Onun dışında da herhangi bir sıkıntı yok. İnsanlar çok iyi diyor. E, zor değil diyor. E, buradaki insanların birbirine saygısı çok beğendim diyor. Özellikle yaşlılara karşı çok aşırı bir saygı var diyor. E, tuhafına giden şey ilk karşılamada yaşlıların elinin öpülmesi. O çok tuhafına gitmiş. Ailesi orada, herhangi bir şeyler yok şu an. Onların kaldığı yerde herhangi bir sıkıntı yok. Ee, annesi beni zaten daha önce tanıyor. Ee, tanıdığı için güveniyor. Ee, bir de bizim aileler tanıştı. Ondan dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamadık yani buraya gelir. Önce bu savaş biter diyor. Çok fazla kişi göç etmek zorunda kaldı Ukrayna'da. Umarım herkes kendi evine döner. Biz de aynı şekilde Ukrayna'ya geri döner.
Oradan çocuklarımız İstanbul'a gitti. İstanbul'da üniversiteyi okudular. Geçen sene biz bir gelin getirdik. Giresun'da. Giresunlu gelinimiz. Şimdi iki gencin evlenmesi değil bu. Akrabalık e, önemlidir. Giresunlularla akraba oldu. Giresun şimdi evlenme e, yalnız bir iki gencin e, sorunu olmuyor. Şimdi ben gelinimi sevdiğim için, Giresun gelinimi sevdiğim için bütün Giresunlu şu an benim akrabalarım. Şimdi de geçen sene bir gelin daha getirecektik Ukrayna'da. Yalnız işten dolayı olmadı. Şimdi mecburen onu da Savaş da olmuş, savaştan dolayı kızımızı, gelinimizi getirmişiz. Nişan taktık. Ee, şu anda e, Ukrayna ile akraba olduk. Ukraynalıları da hepsini seviyoruz. Şu an e, Ukrayna'ya atılan her kurşun sanki bana atıyor. Gelinimin yüzünde. Gelinimi o kadar seviyorum. O, şu an e, Ukraynalılar hepsi benim akrabam ol, ol. Kendimi şanslı görüyorum. İnşallah herkes de benim gibi şanslı olur.
Ничего себе, надо это.
Bir de suyu iç. Hayır, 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 hayır.